Evet, herkese merhaba. Yine çok güzel bir pazar gününden. Bugün Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri var. Heyecanla sonuçları tüm Türkiye olarak bekliyoruz. İnşallah sonuçları da ülkemiz için, ülkenin geleceği için faydalı olur. İnşallah gelecek adına, çocuklarımız adına güzel bir Türkiye için iyi bir seçim olur. Şimdi öncelikle tabii uzun yıllardır eğitim sektörünün içerisindeyim. Eğitimle ilgili, eğitimin geleceğiyle ilgili, eğitime yönelik uygulanan politikalar, eğitimdeki değişimler, bunların hepsini böyle bütünsel değerlendirdiğimde maalesef ki hiç öncelik sırasında ilk üçe eğitim girmiyor. Bu kim olursa olsun, hangi partide olursa olsun maalesef ki çocuklarımızın geleceğe yönelik eğitim sürecindeki eğitim uygulamalarına yönelik okullarla ilgili, öğretmenlerle ilgili veya çocuklarımızın 20 yıl sonra, 30 yıl sonrasına yönelik hedeflerini net, net olarak görebilecekleri bir geleceğe yönelim maalesef ki göremiyoruz. Umarım bundan sonra görürüz. Şimdi özellikle ilkokul, ortaokul ve liseyi bütünsel değerlendirdiğimizde işte bir 6 yaşında eğitim sistemine giren, hatta 4 yaşında eğitim sistemine giren bir öğrencinin özellikle ilkokulun sonuna doğru veya ortaokulda başlayan, bazen ilkokulun sonunda da olabilir bu, bazen ortaokulda da olabilir ve lise dönemine kadar devam eden, lisede de yaşanılan ergenlik dönemiyle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Tabii ergenlik döneminin o kadar çok tanımı var ki işte Piaget'in gelişimsel dönemler içerisinde somut dönemden soyut döneme geçişin yaşandığı bir dönem. İşte ki kişinin, çocuğun kendi kimliğini bulmaya çalıştığı bir dönem olarak da görüyoruz. Ben özellikle ortaokul döneminde çocuklarımızın hem fiziksel hem de zihinsel olarak çok büyük bir değişime, dönüşüme uğradığını gözlemliyoruz. Bu değişim ve dönüşümde hakikaten öğrenci kendini bulmaya, çevresine ve topluma kendine işte adapte olmaya, kendini hissettirmeye ya da kendini kabullendirmeye çalıştığı bir dönem olarak görebiliriz. Bu dönemde, bu dönemin özellikleri, bu dönemde çocuklarımıza kazandırmamız gerekenler, okulun ne gibi görevleri var, işte ailenin ne gibi görevleri var, bunlarla ilgili biraz sizlerle sohbet etmek istiyorum. Tabii ergenlik dönemi içerisinde en çok ifade edilmesi gereken ya da edilen husus gelecekle ilgili. Biraz önce Videonun başında da ifade ettiğim geleceğe yönelimle ilgili kaygıların ya da beklentilerin ya da konuşulmanın en çok olduğu, bir insan hayatındaki en çok olduğu dönem ergenlik dönemi. Tabii bu dönem gelecekten bir şeylerin beklenildiği de bir dönem. Bu dönem öyle bir dönem ki özellikle ortaokul ve lise çağındaki bu ergenliği yaşayan çocukların gelecekle ilgili kaygılarının başladığı, gelecekle ilgili hedeflerinin ortaya konulduğu, gelecekle ilgili konuşmanın yapıldığı dönem. Tabii bu dönemle ilgili birçok da araştırma yapılıyor. Bu araştırmaların sonuçlarıyla da ilgili böyle birkaç güzel anekdot sizlerle paylaşacağım. Araştırmalar bu dönemde gelecekte çocukların neler yapacağı ile ilgili bir takım sorunlarla karşı karşıya kaldığını da gösteriyor. Yani ergenlik döneminde çocuklar gelecek kaygısına ve gelecekle ilgili hedef koymaya ya da gelecekle ilgili düşünmeye, konuşmaya başlıyorlar. Ama ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bunu bir sorun olarak görüyorlar. Tabii bu sorunun çözümü de hem okullara hem de ebeveynlere hem de çevreye bağlı olarak değişebiliyor. Tabii araştırmaların birçoğuna baktığımda araştırma sonuçları araştırmanın yapıldığı çevre ile de ilişkili olarak sonuçları farklılaşabiliyor. Bir kere bu dönemdeki çocukların gelecekle ilgili beklentilerini öncelikle iş ve eğitim veya yüksek gelir öncelik alıyor. Tabii bu dönemde kız çocuklarının beklentisi daha yüksek erkek çocuklarına nazaran. Yine evlilik ve aile ile ilgili beklentileri de çok yüksek bu dönemde öğrencilerin. Burada da erkeklerin daha ön planda olduğu, yüksekte olduğunu araştırma sonuçları bize gösteriyor. Tabii okul türüne göre gelecekle ilgili beklentilere baktığımızda tabii okul türüne göre değişiyor ama burada en çok göze çarpan nokta meslek lisesi öğrencilerin gelecekle ilgili beklentilerin daha yüksek çıktığı, daha yüksek olduğu. Anadolu Lisesi öğrencilerin de yüksek ama en yüksekte meslek lisesi öğrencilerin gelecek beklentileri çok daha yüksek liseyi göz önüne aldığımızda.
Okunan okul, biraz önce söyledim ya, bir nevi çevre yaratıyor ki bunun gelecekle ilgili ne gibi avantajları var, bunu biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Sınıf düzeyine göre de hangi sınıf düzeyinde gelecekle ilgili beklenti en, en yüksek dersek 8 ve 9. sınıf. 8 ve 9. sınıftaki öğrencilerin gelecekle ilgili beklentileri en yüksek. Sınıf seviyesi arttıkça da 10, 11, 12 olduğunda, 12 olduğunda da neredeyse en düşük seviyeye geliyor. Bunun çok ciddi araştırılması gerekiyor. Neden 12. sınıfta çocuğun gelecekle ilgili beklentileri düşüyor? Acaba farkındalığı mı artıyor? Sınavla ilgili ortaya çıkacak görüntüsü net olarak mı ortaya çıkıyor? Burası hakikaten çok can alıcı bir nokta. Yine anne ve babanın eğitim seviyesi de gelecekle ilgili beklentileri çok değiştiriyor. Eğitim seviyesi yükseldikçe gelecekle ilgili yönelim ve beklentinin de aslında düştüğünü söyleyebiliriz. En yüksek seviye biliyor musunuz? Anne ve baba ilkokul mezunu olan, annesi ve babası ilkokul mezunu olan çocukların gelecekle ilgili beklentileri en yüksek olanlar. Bunu şöyle açıklayabilirim. Yıllarca köy ve kasabalarda görev yapmış bir eğitimci olarak hakikaten orada, o bölgedeki çocukların çok daha fazla gelecekle ilgili kaygılı ve çok daha fazla çaba gösterdikleri, çok daha hırslı olduklarını bizzat gözlemlemiş birisiyim. Anne ve babanın eğitim seviyesinin yükseldikçe gelecekle ilgili beklentinin düşmesinin nedeni de ayrıca konuşulması gereken bir husus diye düşünüyorum. Bir de anne ve babanın eğitim seviyeleri içerisinde en yüksek seviyede babanın yüksek lisans yapmış olan, babası yüksek lisans yapmış olan öğrencilerin beklentilerinin de yüksek olduğu görünüyor. Yani eğitim seviyesi yüksek anne ve babalar içerisinde en yüksek olanı babanın yüksek lisans yapmış olanların daha da yüksek olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ailenin ekonomik durumu eğer bu ergenlik döneminde iyi ise, iyi ekonomik durum da çocukların gelecekle ilgili beklentilerini yükseltiyor. Bu da çok daha önemli bir husus. Tabii araştırmaların sonuçlarına baktığımızda gençlerin gelecekle ilgili beklentilerinin en çok iyi bir eğitim ve zengin olma isteği başı çekiyor.
Tabii çok araştırma var. Bu araştırmaların sonuçlarına baktığımda da yapılan yere ve çevreye göre de değişebiliyor sonuçlar. Peki çocuklarımızın gelecekle ilgili beklentilerini yükseltmek için neler yapmalıyız? Özellikle okullarda neler, neler yapmalıyız? Ben ortaokul ve liseler için yapacağım bu önerileri. Bir kere bu gündem sürekli sıcak tutulmalı. Yani öğrencilerle, çocuklarla sürekli gelecekle ilgili konuşulmalı ve gelecekle ilgili öğrencilerin hedefler koymaları istenmeli. Bu okulun bir kültürü olmalı. Öğretmenlerin, eğitim kadrosunun, yöneticilerin bunu bir öncelik sırasına koyduğumuzda en önde yapılması gereken hususlardan biri olmalı. Öğrencilerin beklentilere nasıl ulaşılacakları ya da karşılarına çıkan sorunları nasıl aşacakları ile ilgili de yol gösterici olmalı okul. Hatta o beklentilerini karşılayacak olan ya da o beklentileri önceden karşılamış olan insanlarla bir araya getirip sohbetler edilmeli ya da konuşmalar yaptırılmalı. Bu çok, çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bir de ekonomik sorun yaşayan çocukların, ailelerin çocuklarına ise bu sorunları nasıl ileride aşabilecekleriyle ilgili de yine yönlendirmeler yapılmalı diye düşünüyorum. Tabii bu yaş grubu, özellikle ortaokul ve lise yaş grubu çocukları için gelecekte bir hedef belirlemek, gelecekle ilgili geleceğe yönelim çalışmaları yapmak, bunların gerçekleşmesi için de onları yüreklendirmek, onlara yol göstermek biz eğitimcilerin ve anne babaların bence öncelikli hale gelmesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Videolarım devam edecek. Beni takip etmeye lütfen devam edin. Saygılar.